GÜNER AILESI geziyor YouTube kanalımıza hoş geldiniz. GÜNER AILESI geziyor YouTube kanalı bugün sizlerle birlikte Denizli'yi gezecek. Denizli videolarını izlemeyi sevdiğinizi biliyorum. Her Denizli videom gerçekten çok güzel izlendi. İnşallah bu videomda izlenir arkadaşlar. O videolar gerçekten çok güzel izleniyor ve çok güzel de yorumlar alıyorum. Herkese buradan teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi biz yine yollardayız. Denizli'ye gidiyoruz. Denizli'ye gitmişken dedim ki şu Denizli'nin girişi, Bağbaşı, Şahin Tepesi'nden başlayayım. Bağbaşı, Ulus ve Forum Çamlık'a gideceğiz. Forum Çamlık'a olan kısmını çekeyim istedim sizlere. Forum Çamlık'ın içini çekmeyeceğim. Sonuçta AVM hepsi aynı arkadaşlar. Oraları çekmeyeceğim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz bir video olur. Ben şunu gördüm Denizli videolarını çekerken. Denizli'de yaşanmışlıklar, hatıralar, böyle şeyler gördüm. Geçmişte burada yaşamış insanlar sonra benim videolarımı izleyip biz orada yaşamıştık, çok güzel değişmiş veya değişmemiş, şu da vardı, şöyleydi gibi çok çok güzel yorumlar aldım. Buradan herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, Denizli güzel bir şehir. Biz de çok seviyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar kamerayı karşıya çevireceğim ve Şahin Tepesi'nden başlayarak Denizli'yi bir hep beraber tekrar gezelim istiyorum. Şahin Tepesi restoran. Burası Denizli'nin Şahin Tepesi mevki diyeyim arkadaşlar. Burada yazın özellikle çok mola verilir. Restoranlar, küçük küçük yemek yenilebilecek, gözleme yapılan yerler vardır. Oralarda mola verip yiyebilirsiniz. Gerçekten ürünleri de güzeldir. Hemen şimdi Denizli'nin Bağbaşı mahallesine gireceğiz. Oradan başlayacağız Denizli'yi hep birlikte gezmeye. Bakın şuralara da çiçeklendirmişler. Burayı her sene çiçeklendirirler.
Ve bu sene de yapmışlar, yine çok güzel olmuş. Evet, Bağbaşı Mahallesi'ne girdik sayılır. Burası Bağbaşı Mahallesi. Şurada hemen sol tarafta Kelleci Restoran vardır arkadaşlar. Kelleci Restoran eskiden, şu an nasıldır bilmiyorum ama eskiden çok çok meşhurdu ve ben öyle düşünürdüm çocukken. Çok zenginlerin gittiği bir yer gibi düşünürdüm. Bilmiyorum nasıldı. Hani sizler de biliyorsanız, hatırlıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bağbaşı Mahallesi'nde bakın Lavin Otel, oteller yapıldı. Kocaman kocaman apartmanlar yapıldı. Garson Şükrü var şurada hemen sağ tarafta geçtik. Şöyle. Şu hemen sol tarafta bakın şimdi yok, göremiyoruz o evleri. Eskiden bahçeli evler vardı. Bu apartmanların hiçbirisi yoktu. Bahçeli bahçeli evler vardı. Bize o kadar büyük, o kadar büyük gelirdi ki o bahçeli evler. Ama şu an ben o bahçeli evleri göremiyorum arkadaşlar. Apartmanlar daha arttığı için o evleri göremiyoruz. Yani daha mı gelişti diyeyim artık. Nasıl artık işte. O zaman çocukluğumuzda o evler bizlere çok lüks geliyordu. Çok şaşalı geliyordu. Ama şu an o evleri göremiyorum bile.
Sol taraftan teleferiğe gidebilirsiniz. Yine hemen ileride sol tarafta Denizli Öğretmen Evi yapıldı. Şehir içindeki Denizli Öğretmen Evi de yıkıldı. Şu an yerine park yaptılar sanırım.
Bağbaşı Mahallesi'ni genelde kimler tercih ediyorlar? Mesela ilçelerde yaşayıp geliş gidiş yapan kişiler daha çok Bağbaşı Mahallesi'ni tercih ediyorlar. Gidip gelmesi rahat olsun, ulaşımı kolay olduğu için Bağbaşı Mahallesi'ni tercih ediyorlar. O anlamda da güzel bir mahalledir. Bakın o evler yok, görüyor musun? Yok yani. Böyle villa gibiydi o evler. Şu an evleri göremedim bile, size gösteremedim bile. Oradaydı ama o evler. Hiçbirisi yıkılmadı. Bakın yeni yeni binalar yapılıyor. Yine Migros var. Orada Koçtaş var, Vivense var.
Mila Boya var arkadaşlar. Dekomia. Şu hemen ileride Bambi yatak. Asrı davet. Herhalde düğün salonu olması lazım. Eskiden şu sol tarafta bilirsiniz, bilenler bilir. Mantar restoran vardı çok çok eskiden ama mantar restorantı şu an yok artık. Yani şurada Carrefour'sa var. Hemen şu sol tarafta Carrefour. Dilan Polat Estetik Güzellik Merkezi var. Suare Gelinlik. Şurası Oklava, yeni açılmış restoran. İsimleri değişiyor arkadaşlar. Binalar aynı kalıyor da genelde isimler. Şiir Otel var şurada. Şöyle. Şurada hemen sağda yine özel cerrahi hastanesi var. Bu hastane de Denizli'nin ilk kurulan özel hastanelerinden biridir. Daha doğrusu özel sağlıktan sonraki ikinci kurulan diyeyim arkadaşlar. Özel hastanelerinden biridir. Gerçi Odak da vardı sanırım da. Yani ilk 3 özel hastane diyeyim o zaman. <laughs> Sonra şurada hemen sol tarafta Pamukkale Üniversitesi var ve Üniversite Hastanesi var. Kocaman kocaman binaları var. Yine biz Ulus'a gideceğiz. Ulus yolundan Forum Çamlık'a gideceğiz. Forum Çamlık'ı içini çekmeyeceğim. Sadece dışından şöyle gireceğiz. Deren ne oldu?
Ceren uyuyor.
Ceren uyumuş. Aa, uyumuş. Şöyle, bunlar da benim ikizlerim. Ceren ve Deren. Şurada hemen ileride sağda Ciğerci Bahattin var. Oradan ciğer yiyoruz. Biz genelde gideriz. Şuraya hemen sağ tarafa kocaman bir rezidans, ada rezidans kurmuşlar. Şu sol tarafta Vedo Köfte var. Yani buraya genelde güzel yemek restoranları kuruldu yani. Son bir 10 sene içerisinde çok fazla yemek restoranları var burada. Çok eskiden yoktu bunlar.
Bakın. Şurada Ciğerci Bahattin. Şurada Bedo Köfte. Çöp Şişçi Erol yeni açılmış şov. Göksel Tantuni. Çok fazla yemek yenilebilecek yerler var. Şurada üst geçit var. Arkadaşlar. Bu dükkanlar olmadan önce şurada hemen ileridedir. Solda sadece Pekdemirlerin o büyük binası vardı. Onun dışında burada hiç yemek üzerine hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Şu Pekdemir benzinliğin ilerisinde AVM gibi küçük bir yer açılmıştı o zamanlar, çok eskiden. Şurada desen kristal var. Bunu hatırlarsınız. Bu desen kristal baya baya eskidir. Şu rüzgara bir bakın. Çok fazla rüzgar var. Nasıl sallanıyor. Trafik ışıkları gördün mü? Çok rüzgar var. Gerçi ağaçlardan da anlayabilirsiniz rüzgarı. Aşırı derecede şu an Denizli'de rüzgar var. Şöyle gir de Ulus oradan oluruz. Kınıklı kasabı. Arkadaşlar Ulus'a girecektik ama hafif bir yanlışlıkla yanlış bir yola girdik. Yine de gezelim. Buralarda güzeldir. Denizli'nin Ulus Kınıklı tarafı oluyor artık. Mahalle aralarında gezmiş görmüş oluyoruz hep birlikte. Buralarda da yaşamışlığınız varsa hatırlarsınız. Buradan şöyle dümdüz çıkıp Ulus'a çıkmayı planlıyoruz. Şöyle size Ulus'a doğru gidiyoruz. Ulus. Şu an Ulus'ta değiliz tabii ki daha. Burası Yunus Emre Caddesi'ymiş. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bazen kaçırıyorum, bilemeyebiliyorum. Bağbaşı Anadolu İmam Hatip Lisesi'ymiş arkadaşlar. Hala Bağbaşı da geçiyor gibi geliyor. Sizler benden daha da iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Hatta ben bazen yanlış söyleyebiliyorum. Sizler beni düzeltin. Düzeltiyorsunuz da. Teşekkür ediyorum buradan. Gerçekten çok çok güzel yorumlar alıyorum Denizli ile ilgili.
Bakın ne güzel gezdiriyoruz size Denizli'nin böyle arka sokaklarını. Yani arka sokak değil buralar aslında. Tam mahalleleri bilmiyorum ama Barbaros Caddesi yazıyor şu an bizim navigasyonda. Şöyle. Evet, şimdi Ulus'a doğru çıkıyoruz. Evet, Ulus'a doğru çıkıyoruz. Şimdi eşim yanlış tarafa yanaşmış. Daha doğrusu Ulus olduğunu düşünerekten. Biraz biz şimdi biraz Ulus'a yukarıdan girmiş olduk. Ben size sadece o girişi gösterecektim ama olsun. Şimdi Ulus'la ilgili orada Ulus dolmuşları vardır. O kısmı gösterecektim. Ulus dolmuşlarını bilirsiniz. Eğer Ulus'ta çok geçmişliğiniz, Ulus dolmuşlarına binmişliğiniz varsa orada Ulus dolmuşları vardır. Hemen girişte, bu ileride gösterdiğim alan ileride. Ulus dolmuşuna binersiniz. Ulus'tan biz çok çok eskiden yollar değişti daha sonradan. Hastaneye, SSK hastanesinde çalışırdım. Oraya Ulus dolmuşlarıyla giderdim ben. Bu Ulus'ta da şu cadde Ulus Caddesi'dir arkadaşlar. Ulus'ta da benim çok sevdiğim arkadaşlarım vardı. Onların yanına çok gelirdim. Ulus'u severim yani arkadaşlar. Öyle güzeldir. Yani yıllar yıllar geçmesine rağmen aynı Ulus, aynı evler, hiç değişmediler. Çok şükür. Bakın şurada ne yazıyor? Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezi, bunlar yoktu. Aile Çalışma ve Sosyal İl Müdürlüğü yoktu. İncilpınar Parkımız vardı. Server Gazi Yenişehir yolu tarif etmiş arkadaşlar. Böyle yeni yerlerde yeni şeyler açıldı yani. Bakın şuradan Ulus Caddesi burası. Şöyle yukarıya doğru gidiyoruz. Ulus Caddesi. Evet, navigasyonda da Ulus Caddesi yazıyor. Burada eskiden burası mı tam bilmiyorum da Gül evler vardı. Hangisidir bilmiyorum. İçinde yaşayanlar varsa, izleyenler varsa. Ha, bakın. Gül evler arkadaşlar. Ha, ya, doğru hatırlamışım. Bakın. Gül evler blok. Ha, doğru bildim ya. <laughs> Hatırlamışım. Devam ediyoruz. Paul Kınıklı yerleşkesi.
Şimdi hemen şu yukarıdan ileriden bir yerden sağa döneceğiz. Forum Çamlık vardır. AVM arkadaşlar. Denizli'de iki tane AVM vardır. Birisi Forum Çamlık, birisi de Teras Park'tır.
3 tane. Sümer.
Bir de Sümer Park var arkadaşlar. Oraya çok fazla gitmediğimiz için ben iki tane dedim sizlere ama üç tane. Forum Çamlık ilk açılanıdır. Teras Park sonrasıdır. Sonrası açılanıdır. Sümer Park da sonradan açılandır. İlk açılanı Forum Çamlık'tır. Bilenler bilir. Hemen şu sağda Forum Çamlık. Arkadaşlar Forum Çamlık'a geldik. Ben artık burada videomu sonlandırmak istiyorum. İnşallah videomuzu buraya kadar izlemişsinizdir. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Ne yaptık? Şahin Tepesi, Bağbaşı ve Ulus Caddesi'ni sizlere çekmeye çalıştım. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Genelde bu tarz videolar hatıraları canlandırıyor. İnşallah bizler de sizlerin hatıralarını canlandırabilmişizdir arkadaşlar. Ben sizlere Denizli ile ilgili daha birçok videolar çekeceğim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalı olarak hoşça kalın.